Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çok para var. Çok para var, nerede var? Bizim gerçekliğimizde henüz yoksa üç boyutlu gerçekliğimizde bu para yok demek değil. Şimdi hep verdiğim bir örnek var. Etrafınızda pek çok bina var, pek çok ev var, pek çok araba var değil mi? Bunların toplamı milyonlarca dolar yapıyor değil mi? Bu konuda bir şüphe var mı? Yok. İşte bugünkü mesajımızın temeli bu. Para var. Henüz, henüz kısmı önemli. Sizin üç boyutlu gerçekliğinizde yoksa bu yok demek değil. E ama o evler, arabalar bir sürü yüzlerce, binlerce kişinin bize faydası ne? O zaman bir kişinin sahip olduğu ev, araba, para, kripto, bunlara bakalım. Şimdi geçtiğimiz hafta bir arkadaşım söyledi. Bir mobil uygulama geliştiren gençler bunu geçtiğimiz bir süre önce yüz milyon dolara sattılar. yüz milyon dolar arkadaşlar. Nasıl bir para? Fena değil. Ee, bu mümkün. Bunu göstermek için söylüyorum. Bir de yine yeni bir veri. Şu anda Türkiye'de İstanbul Borsası'nda en az bir milyon liralık yatırım yapanların sayısı kırk beş bin kişiyi geçmiş. En az bir milyon lira. Bakın burada on milyon, yüz milyonla oynayanlar da var. Ve kırk beş bin kişiyi geçmiş ama kırk beş bin kişi milyoner demek değil. Bu insanların parası bu kadar demek de değil. E, milyonla oynuyorlarsa borsada demek ki daha çok paraları var. Yani anlatmaya çalıştığım şey, para içinde yüzüyoruz. Siz henüz fiziksel gerçekliğinizde bunu hissetmiyorsanız bu yok demek değil. Ben askerdeyken şunun farkına varmıştım. Anadolu'dan gelen pek çok gariban genç çok farklı bir gerçeklik yaşıyordu benden, benim gerçekliğimden. Ben de orta sınıf bir ailenin çocuğuyum sonuçta. Zenginlikten bahsetmek söz konusu değil. iki bin dokuz yılından bahsediyoruz sanırım. Ve etrafımda gariban diye özetleyeceğim o kadar çok genç vardı ki onların gerçekliği benim gerçekliğim haline gelmeye başladı. Orada altı ay geçirince farkında olun ya da olmayın, etrafınızdaki insanlar garibanlıktan bahsedince, parasızlıktan bahsedince, ailelerinin durumlarını, köydeki, oradaki, buradaki hallerini anlatınca siz de bir anda onların moduna giriyorsunuz, küçülüyorsunuz ve onlar gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Fiziksel gerçekliğiniz ne olursa olsun zihninizde fakir hissediyorsunuz. Tam tersi de mümkün. Onun için hep önerdiğim şey zengin insanların etrafında bulunmak, zengin insanların hikayelerini okumak ve onların zengin olmasıyla mutlu olmak. Onları kutlayabilmek, onlar adına sevinebilmek. Bu yeni bir aşama ve işe yarıyor. O zaman işte zenginliği zihninizde de yaratabiliyorsunuz.
Zenginliği hissettiğinizde zengin oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu söylediklerim çok saçma. Sadece zengin hissederek neden zengin olayım? Bu çok saçma geliyor bana diyorsanız, e, biraz önce bahsettiğim yüz milyonlarla oynayan insanlar da çok uzak ve çok saçma geliyor, değil mi? Yani ikisi aynı uzaklıkta, aynı yerde. <laughs> Biraz algılanması zor olabilir, bunu tekrarlayacağım. Zengin hissederek zengin olmak, milyonlarca dolarla oynamak çok saçma, çok uzak geliyorsa yüz milyon dolar insanı olan, yüz milyon doları olan insan da çok saçma ve çok uzak geliyor olabilir. Dolayısıyla ikisi aynı yerde. Yani bu koşullarda da, Türkiye'deki ekonomik koşullarda da şu anda yüz milyon dolarla oynayan insanın gerçekliği sizinkinden çok farklı. Onu düşünün. O insan bambaşka bir gerçeklik yaşıyor. Aynı ülkede, aynı ekonomi, aynı kurallar geçerli ama onunki çok farklı. Orada olmak mümkün ama benim askerde yaşadığım gibi etrafımda gariban insanlar varken, sürekli onların hikayelerine maruz kalırken imkansız. Zor bile değil, imkansız. Şimdi size teknik bir şeyden bahsedeceğim. Kripto dünyası var değil mi? Şu anda Türkiye'de gece yarısı bankalar kapalı. Herhangi bir yatırım işlemi yapsanız da bir sonuç alamazsınız. Ama kripto öyle değil. Neden kriptodan bahsediyorum? Şu anda öyle bir işlemler dizisi var ki siz bunu izleyen kaç kişi varsa hepsi birden, kaç paranız olursa olsun, diyelim ki bin liranız var sadece. O bin lirayla bir coin alabilirsiniz. O coin artar. Artmakta olan coinleri haber veren site var mesela. Aldınız bin liranızı yirmi bin lira yaptınız birkaç saat içinde. O yirmi bin lirayla başka bir coin aldınız. O da sıçramaya başladı. Çünkü bu yedi yirmi dört kripto borsası hani borsaların kapanması gibi biten bir işlem değil. O yirmiyi yüz yaptınız, yüzü bin yaptınız. Herkes şu anda bin lirası olan herkes önümüzdeki altı saat içinde doğru coin'e yatırım yaparak, yapıp çıkıp, yapıp çıkıp arttırarak onu milyon dolar yapabilir. Teorik olarak, teorikten bahsediyorum değil mi? Mümkün. Neden teknik bir konudan bahsediyorum? Mümkün olduğunu bilmek, kabul etmek ilk adım. Mümkün değil derseniz, mümkün olmadığına inanırsanız zaten bitti konu, kapandı. Kitap bitti. Yapamazsınız. O yüzden önce inanıyoruz. Ondan sonra inanmakla zengin olmak çok saçma geliyorsa, dediğim gibi üçüncü kez söylüyorum, bir şekilde o saçma zenginliği yaşayanlar var zaten. Yani siz şimdiye kadar hep Bilincinizle algıladığınız sınırlar içinde yaşadıysanız ve ha, henüz milyoner değilseniz bir de diğerini denemekte fayda var, kaybedecek bir şey yok. Çünkü o saçmalığı yaşayan insanlar var. Saçma tırnak içinde tabii ki, işin esprisi saçma değil. Normal, doğal. Hepimiz hak ediyoruz. Hepimiz zenginiz. Hepimizin orada bulunma hakkı ve buna olanağı var. O yüzden teknikten bahsettim. Ve birkaç saat içinde, altı saat içinde sabaha kadar hepiniz te- teorik olarak milyoner olabilirsiniz dedim ama birkaç saat meselesine t- takılmayın. Birkaç saat içinde olması gerekmiyor. Öylesi sağlıklı da değil zaten. Önce o zihniyete, duygu durumuna, zihne girip biraz daha yavaş gerçekleştirmek daha sağlıklı, mantıklı. Burada vurgu süreye değil, mümkün olduğunu unutmamaya. Çok zengin insanlar var. Türkiye'de de var. Yüzlerce milyon dolar insanlar olan insanlar var. Siz de onlardan eksik, geri, kısa, bilgisiz, vizyonsuz değilsiniz kesinlikle. Onlar ama benim askerde gördüğüm gariban çocuklar gibi düşünerek, hissederek zengin olmamışlardır eminim. Buna dikkat etmek gerekiyor. O yüzden hislerimize özen göstereceğiz, zengin hissedeceğiz. Para her yerde, etrafınıza baktığınız her yerde, gece de olsa camdan bakın, yüzlerce daire göreceksiniz. Toplamda milyonlarca dolar eden. İşte onların size akması, başkalarının evlerinin değil de çok serbest bir şekilde şu anda sürekli hala dolaşan bir para var. Borsalarda, döviz, kripto dediğim gibi her gün yüzlerce milyar dolar transfer ediliyor. Para yok dediğimizde defter kapandığı süreç sona erdiği için para var, para içinde yüzülüyor hissine, sözcük değil, bunlar yetersiz, olumlama değil, sadece olumlu düşünme değil, olumlu hissetme, başkasının zenginliği için bile müteşekkir olabilen ruh haline girebilirseniz o zaman işte size akmaya başlıyor. Küçük bir denemeyle test edin. Yani zengin hissedin birkaç saatliğine, milyonlarım var diye düşünün, hissedin, mutlu olun ama sadece düşünmek değil, dediğim gibi bilinç düzeyinde olacak şey değil bu. Bilinçaltınızı kandırmaktan bahsediyorum hep. Aa, milyonlarım var benim. Milyonlarca dolarım var hesabımda. Olsaydı ne hissedersiniz? Onu hissedin şu anda. Bedava ve ekstra bir gıda. <laughs> Ücretsiz bir duygu durumu denemesi. Sonra bunu sürdürdüğünüzde, özellikle hayatınıza bunu entegre ettiğinizde bir takım testler gelecek.
İrili ufaklı bilinçaltınız sizi test edecek. Sen böyle beni manipüle ediyorsun galiba. Manipüle edildiğini anlamayacaktı ama bugüne kadarkinden farklı bir şey hissediyorsun. O yüzden ben bunu bir test etmek istiyorum doğru mu diye. O test kalırsanız aynı yerde kalıyorsunuz. Geçerseniz bir de ama o zaman her şey değişiyor. Onu göreceksiniz. Her zamanki deneyimimizi yapalım mı? Şimdi ben sizi görmüyorum. Sizin karşınızdaki kameralar açık değil. Bana gelmiyor. Zeki Müren'i göremiyorum ama hep birlikte şimdi ekrana gülümseyeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte. Canlı da izleseniz bunu banttan da. Gülümseyin lütfen. <laughs> Sonra iki saniye içinde bu gülümseme gerçeğe dönüşüyor. Her seferinde işe yarıyor. Her seferinde. Bu neyi gösteriyor? Bilinçaltını kandırmak aslında bu kadar kolay. Gülünecek bir şey var mı? Komik bir şey söyledim mi? Sadece gülümseyin dedim. Neden güldünüz? Neden gerçeğe dönüştü? Bu çok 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 basit bir hali. Bu kadar kolay aslında kandırmak <laughs> ama daha fazlasını yapmanız iyi olur. Daha fazlası da işte zenginlikten, şu anda sahip olduğunuz zenginlikten mutlu olmak. Yapın. Bir de test gelecek ama unutmayın testi. Gelince demişti dersiniz. Aa evet, test bir zorluk gibi görünen bir şey. Çünkü mutlaka test edilmesi gerekiyor onun sürekli hale gelmesi için. Çünkü sonrasında milyonlar gelecek, şaka değil yani. Ee, size gü- güvenebilir mi bilinçaltı bu sahte tırnak içinde inanç konusunda, onu test edecek mutlaka. Haklı. Bunca yıldır çünkü hep tersine inandınız. Bir günde değişiyorsunuz. Bir günde mutlu, huzurlu, sağlıklı, zengin, fit, her neyse öyle hissetmeye başlıyorsunuz. Onu, onu test edilmesi şart. Ee, sadece çok az sayıda kişi videomu şu anda beğenmiş durumda bu videoyu. Duruyorum. Beğenmeniz için zaman veriyorum size. Abone değilseniz lütfen abone olun. Uyarıları açın. Rakam artmadan devam etmeyi reddediyorum. <laughs> Sizi kandırmak adına değil ama evet, videonun sonuna gelmiştik. Teşekkürler. Artıyor şu anda rakam. Ee, yarın banttan başka bir konuyla devam edeceğiz. Jet alıyorum biliyorsunuz. İkinci görüşmeyi yaptım. Onunla ilgili öğrendiğim çok önemli şeyler var. Size anlatmam lazım. Demişti dersiniz ileride, çok yakında. Şu anda gerçekliğimin, fiziksel olmayan gerçekliğimin bir parçası, bir jet sahibi insanla e, muhatapsınız bu kanalda. Teşekkürler izlediğiniz için. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.